Bu iş siyasallaştı Ali Bey, siyasallaştı. Bak geçen gün yine konuştuk. Hava trafik kontrolörü eğitimi. Eskişehir Teknik Üniversitesi gibi otuz kırk yıllık teknik üniversiteye on kontenjan, İstanbul'daki e, şeye neydi o?
Nişantaşı, Nişantaşı, Nişantaşı.
Nişantaşı'na altmış. altmış kontenjan. İki tane öğretim görevlisi var. Devam eden emekli. İkisini de tanıyorum. Ya Fırat Üniversitesi'ne yirmi kontenjan, çocuklar mezun oluyor. Deniyor ki sen hava trafik kontrolörü değilsin. Şimdi bu Nişantaşı Üniversitesi'nde havacılıkla ilgili bütün bölümler açılmış. Niye? Çünkü orada ekmek var. Ya kardeşim, öğretim görevlin kim senin ya? Yani mesela uçak, şimdi bu lise açılmış, tamam. Ya öğretim görevlisi kim?
Ya oranın sahibi de, oranın sahibi, oranın sahibi de bir siyasi.
Ders veren kim? Efendim? İşte Ali Bey,
Nişantaşı Üniversitesi'nin sahibi siyasi. Yani bir millet.
Ali Bey şimdi bu listenin, bu listenin altından da siyaset çıktı. Siz söylediniz ya. Şimdi efendim bak ben öteden beri söylüyorum.
Evet, evet.
Bir kez daha söylüyorum. Dilimizde tüy bitti. Ya bu havacılığa siyaseti karıştırmamak lazım.